Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine 1 ve 2 bilinmeyenli denklemler ile devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında bir testini çözeceğiz. Aşağıdaki kumpas aleti ile kırmızı ve mavi renkli iki çeşit vidanın boyları santimetre cinsinden verilmiş. Kırmızı vidalar eş, mavi renkli vidalar eş olduğuna göre mavi renkli vidanın boyu kaç santimdir? Şimdi burada iki tane vidanın boyuna baktığımız zaman iki tane kırmızı vida. Burada her bir birim arası 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. O zaman 2 artı, burada 2 birim ilerlediğine göre 5'te 2 birim artmış burada. O zaman burada tamamını 2'ye böldüğümüz zaman kırmızı vida 1 artı 1 bölü 5 olacak. Yani buradan 6 bölü 5'e karşılık gelecek. Buraya baktığımız zaman ise kırmızı artı 2 tane mavi burada 3'e karşılık gelmiş. Şimdi kırmızının değerini 6 bölü 5 olduğunu biliyoruz. O zaman 6 bölü 5 artı 2 tane mavi 3'e eşit. Karşı tarafa aldığımız zaman 2 tane mavi 3 eksi 6 bölü 5. Buradan 15 eksi 6'dan 9 bölü 5 geldi. 2 tane mavi. Mavinin bir tanesini bulursak her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 9 bölü 10 yani 0,9 santim olacak. İkinci soruda eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Şimdi dairenin içerisinde 3 var. Burada a yerine 3 yazarsam burası 7 gelecek. Eksi 1 ile çarptığımız zaman içeride eksi 7. A yerine bu sefer eksi 7 yazdığımız zaman artı 1 burası eksi 13 gelecek. Bunun cevabı eksi 13'müş. Buraya bakalım, içeride x var. X yerine a yerine x yazdığımız zaman 2x artı 1. Bu tekrar bir dairenin içerisinde. O zaman burası 2 çarpı 2x artı 1 artı 1 geldi. Buradan 4x artı 2 artı 1'den 3. Şurasının tamamı 4x artı 3. A yerine bu sefer de 2 yazdığımız zaman bunun cevabı da 2 çarpı 2 artı 1'den burası da 5 geldi. İkisini topladığımız zaman yani 4x artı 3 ile 5'i topladığımız zaman 4x artı 8. Bu dairenin içerisinde o zaman bizim 4x artı 8'i bulmamız lazım. Onun için de şöyle diyeceğim. A yerine 4x artı 8 yazdığımız zaman şöyle gelecek. 2 çarpı burada da artı 1 diyeceğim. 8x artı 16 artı 1'den 17. Yani 8x artı 17 eksi 13'e eşit olacak. Buradan 8x eşittir eksi 30. X değerimiz de eksi 15 bölü 4'e eşit oldu. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda ABC bölgelerini sınırlayan birbirine bağlı karelerin içindeki sayılar gösterilmiş. Her bölgeyi sınırlayan karelerin içindeki sayıların toplamı eşit olduğuna göre x ile y toplamı kaçtır? Şimdi burada mesela A'nın içerisine baktığımız zaman çevresindekilerin toplamını alalım. 2x artı 10 geliyor.
Eşit olacakmış. B'nin içindeki de bu çevrelerindeki sayıların toplamına 6 artı 8'den 14 artı x artı y. Bunlar da eşit olacak. Buradakilerin toplamına 8 burada var. Artı 2x artı y geldi. Şimdi şu ikisini kullanırsak 2x artı 10, 14 artı x artı y geldi. X'ler gitti. Burada karşı tarafa gitti. Bir tane x kaldı. Onu da diğer tarafa alırsak 4 artı y. Y'yi de hatta alalım. X eksi y değerimiz de 4'e eşit olsun. Daha sonra buradaki mesela birinci ve üçüncüye baktığımız zaman 2x artı 10 eşittir 8 artı 2x artı y geldi. Burada direkt 2x'ler gitti. 8'i diğer tarafa alırsak y değerimiz 2. Y yerine 2 yazarsak x eksi 2 4 ise x de buradan 6 geldi. X artı y'yi sorduğu için de cevabımız 8 oldu. Dördüncü soruda aşağıdaki kareler içinde yazılan her değer arasında olduğu çember içindeki iki sayının toplamının yarısıdır demiş. Arasında olduğu çember içindeki iki sayının toplamının yarısı, yani A sayısı burada çember içindeki bu iki sayının toplamının yarısı, yani 5x bölü 2'ye eşit. 5x eşittir 2a diyebiliriz. Aynı şekilde 10 mesela 3x ile x'in toplamının yarısı 4x bölü 2'den 2x eşittir burada 10 geliyor. X direkt 5 geldi. X 5 ise 2a da 25 oldu. A değerimiz de 25 bölü 2 oldu. Buraya bakalım, B değeri de 2x ile x'in toplamı yani 3x bölü 2 olacak. X 5 olduğuna göre B de o zaman 15 bölü 2 geldi. A eksi B'yi sormuş. 25 bölü 2 eksi 15 bölü 2'den cevabımız 10 bölü 2 yani 5 geldi. Beşinci soruda aşağıdaki düzende A satırındaki sayılar, B sütunundaki sayılar, C satırındaki sayılar ve D sütunundaki sayılar ayrı ayrı toplandığında hep aynı sonuç elde ediliyor. Şimdi buradaki satırdakileri topladık. 4 artı x eşit olacakmış. Buradaki sütundakilerin toplamına 7 artı y eşit olacakmış. Buradakilerin toplamı y artı x eksi 2 eşit olacakmış. Buradaki x artı z artı 5'e. Buna göre y ile z'nin değerlerini bulmamız lazım. Mesela buradaki ilk ikinci ve üçüncüye baktığımız zaman 7 artı y eşittir y artı x eksi 2. Y'ler gidecek ve x değerimiz buradan 9 gelecek. X değerimiz 9 ise daha sonra burada da hatta birinci ve dördüncüyü eşitleyelim. 4 artı x, x artı z artı 5 geldi. X'ler gitti. Burada da z değerimiz eksi 1 oldu. Şimdi x'i bulduk, z'yi bulduk. Bizim y'yi de bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Bu ilk ikisini toplayalım, eşitleyelim. 4 artı x, 7 artı y. X 9 olduğuna göre burası 13. 7 artı y, 7'yi de karşı tarafa alırsak y değerimiz de buradan 6 oldu. Y çarpı z yani 6 çarpı eksi 1'den cevabımız eksi 6 oldu.
Altıncı soruda denklemini sağlayan x değeri aşağıdaki sayı kümelerinin hangisinin bir elemanıdır demiş. Şimdi burada eksiyi dağıtıp düzenleyelim burasını. X bölü 2 artı 15 eşittir. X eksi, bunu dağıttık. Eksi x bölü 2 artı 25 geldi. X'ten x bölü 2'yi çıkarttığımız zaman burada x bölü 2 artı 25, x bölü 2 artı 15 geldi. Bu ifadeler birbirlerini götürdü. Ve 15 eşittir 25 oldu ama böyle bir eşitlik sonuçta 15 25'e eşit olmayacağı için burada bir x, bu ifadeyi sağlayan bir x değeri gelmedi. Dolayısıyla burada boş küme olacağı için hiçbir şekilde hiçbir x değeri bu eşitliği sağlamaz. Çünkü her türlü x'ler gider. 15 de 25'e eşit olmaz. O yüzden hiçbir x değeri bu eşitliği sağlamaz diyoruz. 7. soruda aşağıdaki santimetre cinsinden ölçü yapan kağıt biçimi cetvelin katlanmasından dolayı AB aralığı görülmemektedir demiş. Bu aralık 2x ve 3x eksi 6 oklarla gösterilen çizgilerin sayısal değerleri olmak üzere AB uzunluğu kaç santim olabilir? Şimdi burası ve buradaki 2x, burası 3x eksi 6. Şimdi baktığımız zaman arada mesela büyük çizgilere baktığımız zaman 1, 2, 3 birim var. O zaman buradaki değerden mesela 1, 2, 3 şeklinde gidiyorsa bu en büyük değer o zaman. Bu sonuncusu çünkü. 3x eksi 6'dan 2x'i çıkarttığımız zaman aradaki fark 3 birim gelecek. Buradan x eksi 6'da karşı tarafa aldığımız zaman x değerimiz 9 geldi. AB arasını sormuş. Şimdi x değerimiz 9 ise burası o zaman 18. Şimdi 3'ten buradaki 18'e kadar olan değerini soruyor bize aslında. Ama burada şöyle bir durum var. Mesela normalde tam 3'ten 18'e kadar gitmiş olsaydı bu aralıkta 15 artı 1'den 16 birim, hatta aradakileri sayalım şöyle diyelim. Tam 3 ile mesela 18 arasında 16 birim olacaktı. Ama şöyle bir durum var. Burada mesela B noktası tam şuradaki bir noktadan kırılmış. Burada da 18'den önceki bir noktadan kırılmış. Yani aslında buradaki değerimiz o zaman şöyle olması lazım. Pardon 16 değil tabii, 15 burası. 18 ile 3 arasında burada 15 birim var. Ama burada şuradan itibaren ve buradan itibaren alsaydı 15 birim olacaktı. Ama biraz daha geriden, burada da biraz daha ileriden gittiğine göre burası o zaman 15 birimden daha küçük bir birim olacak. Bunun kaç olduğunu direkt şudur diyemeyiz. Zaten bize olabilir dediği için 15 birimden daha küçük bir değer olacak. O da zaten 14,6 olabilir diyoruz. 8. soruda bir kalemliğe eş kalemlerden 3 tanesi koyulduğunda şekil 1, 2 tanesi koyulduğunda şekil 2 elde ediliyor. Şekil 1'in ağırlığı şekil 2'nin 7/6'sıdır demiş. Eğer kalemliğe bu kalemlerden sadece bir tane koyulursa toplam ağırlık 120 gram olacağına göre şekil 1'in ağırlığı kaç gramdır? Şimdi kalemliğin buradaki kalemlik var. Artı 3 tane daha kalem var. Şöyle diyelim. Ve bu şekil 1'in ağırlığı, şekil 2'ye baktığımız zaman kalemlik var. Artı 2 tane de kalem var. Bunun ağırlığının 7/6'sı birinci şekle eşitmiş.
Burada 6 ile genişlettiğimiz zaman 6 kalem artı 10 artı kalemlik artı 18 kalem. Burada 7 ile çarptığımız zaman 7 kalem artı 7 kalemlik artı 14 kalem geldi. 6 kalemliği karşı tarafa aldım, 1 kalemlik kaldı. 14 kalemi karşı tarafa aldığımız zaman 4 tane kalem. Yani 1 tane kalemlik 4 tane kalemin ağırlığına eşit. Eğer kalemliğe sadece bir tane koyulursa, yani bir kalemlik artı bir tane kalem koyulduğunda 120 gram oluyormuş. Ben buradaki kalemlik yerine 4 kalem yazarsam eğer 5 tane kalem olacak. 5 tane kalem 120 gram. O zaman kalemin bir tanesinin ağırlığı 24 gram. Şekil 1'in ağırlığı kaç gramdır demiş. Şekil 1 kalemlik artı 3 kalemdi. Şimdi kalem 24 olduğuna göre 24 çarpı 4'ten 96 gram kalemliğin ağırlığı. 3 tane de kalem var. Bir tane kalem 24 olduğuna göre 3 tanesi 72 geldi. Topladığımız zaman da buradan değerimiz 168 gram geldi. Evet, böylece ÖSYM tadında bir testini tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.